Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bu videoda size Bumbo'nun booster'ını yani yükselticisini anlatacağım. Bumbo Booster'ı on sekiz ay ve üzeri çocuklarda kullanabiliyorsunuz. Çocuğunuzun beslenme ve etkinlik saatlerinde yan taraflarındaki kemerlerle alt taraftan ve arkadan destekleyerek güvenli bir şekilde vakit geçirmesini sağlayabilirsiniz. Oldukça hafif olan Bumbo Booster'ı rahatlıkla taşıyabilirsiniz ve aynı zamanda silikon yapısı sayesinde mobilyalarınıza da zarar vermez. Diğer Bumbo ürünlerinde olduğu gibi Booster'ı da yine yıkamıyoruz. Sadece nemli bir bezle silerek temizliğini gerçekleştirebilirsiniz. Bumbo Booster'a ve Bumbo'nun diğer ürünlerine Türkiye resmi distribütörü olan Mordesen'in web sitesinden mordesen nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Trendyol, Amazon ya da Hepsiburada'dan almak isterseniz yine Mordesen'in satıcı profilinden güvenle satın alabilirsiniz. Sorularınız olursa eğer bana ya da Mordesen'e yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.